Kubilay, hoş geldin gel.
Bilsen, neler oldu bir bilsen. Sakın sorma, söyleyemem, sürpriz.
Ne oldu ya? Söylesene.
Olmaz sürpriz.
Ne, <laughs> ne oldu? Kubilay söylesene artık, çatlayacağım meraktan.
Server teyze yok değil mi?
Yok, Hatice abla yokmuş da Zeynep'e bakmaya gitti.
Oh.
<laughs> Ne oluyor ya?
Papatya gibisin, beyaz ve ince.
Kubilay.
Eziliyorum seni görünce isminde. Anam!
Ne oluyor lan burada?
Abi açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın lan, dallama?
Abi, açıklayabilirim. Abi, abi, abi dur.
Ne halt ediyorsun lan sen?
Kızım niye söylemiyorsun ya Kaan abi burada diye?
E sen de onu sormadın ki teyzem sordun.
Sus! Ulan bu sefer kafanı kırdım, yemin ediyorum. Gel lan buraya.
Kuzey, Kuzey bak ben açıklayabilirim, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ya?
Güzel bir haber vardı. Bir olaya çok sevinmişti, onun gazına geldi, o yüzden dansı şey oldu.
Abi sevinçten oldu vallahi, bak gol sevincimi abarttım.
Oğlum senin kafanı kıracağım bu sefer, yemin ediyorum.
Aa, olur böyle adam. Dur ya Allah Allah.
Kubilay, kaç, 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 kaç.
Dur.
Ay Kubilay, Kubilay.
Bana bak!
Gel Kuzey, vallahi bak elinden bir kaza çıkacak.
Lan sus! Bana bak lan! Kırdırtma lan bana kapıyı, aç şunu! Kapıyı aç lan şunu!
Ne oluyor? Ne bu bağırtı Allah aşkına? Zeynep'i zor uyuttum zaten. Ne bağırışıp duruyorsunuz? Ne oldu? Ha?
Şimdi anlat bakalım yediğiniz altı Birsen Hanım. Hadi bakalım.
Ne oldu kızım?
Bir şey olmadı. Kubilay geldi.
Ha?
O kadar.
Nasıl yani? E, Kubilay nerede peki?
Buradayım Serverciğim.
Ay, Kubilay, e, çocuğum çıksana, ne yapıyorsun orada?
Açamam Server teyze. Kaan abi oradayken açamam.
Oğlum gene ne yaptın da korkuttun bu çocuğu, açmıyor kapıyı.
Ben, ben yaptım.
Ha?
Çok iyi. Ben var ya size artık bir şey demiyorum. Bu ev gerçekten Dünya Manyaklar Koruma Derneği olmuş. Gerçekten yani sen de büyük genel başkan.
Ay, nasıl yakıştırma öyle ayol?
Allah'ım seninle sonra görüşeceğiz. Siz ne haliniz varsa görün, ne halt ederseniz edin.
Aa.
Tamam deliler, manyak herif. Bu ev tımarhane olmuş. Bu saatten sonra ben ne halt ederseniz edin. Bu içeridekilere ne yaparsanız yapın. Twist oynayın, vals yapın, tango yapın. Kulplu beygir, güvercin taklası, cirit atın anasını satayım evde. İp atlayın, ne halt ederseniz edin, ben gidiyorum ya.
Aa. Oynuyorduk biz seninle bunların hepsini. Ay, vurdu kapıyı. Kubilay çocuğum çık. Gitti Kaan abin, çık.
Oh.
Allah Servet, Allah senden razı olsun. Son anda kurtardın beni. Yemin ediyorum ya. Bak ben her zaman söylüyorum, bu çocuğun öfke kontrolü problemi var.
Var kesin.
Var yani, yemin ediyorum.
Ay sen de siz de azıtıyorsunuz onu.
Bir dakika, yemin dedim aklıma geldi. Yemekte ne var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.